Sevgili izleyenler, Kurban Bayramı'nda tatlı ve hamur işlerinin yanı sıra et tüketimi de artabiliyor. Bazen kahvaltıda bile sofralardan kavurma eksik olmuyor. Sıcak havayla birlikte kalp damar diyabet hastalığı olan kişilerin ise daha çok dikkatli olması gerekiyor. Beslenme ve diyet uzmanı Nazlı Can Yıldırım bayramda sağlıklı beslenme için tüyolar verdi.
Kurban Bayramı'nda birçok kişinin beslenme alışkanlığı değişiyor. Gaziantep'te kahvaltıda bile bazen et tüketiliyor. Beslenme ve diyet uzmanı Nazlı Can Yıldırım, kurban etinin en az yirmi dört saat bekletilmesi gerektiğini söyledi.
Kırmızı et hayvansal kaynaklı protein anlamında çok doygun. E, kaliteli protein olmasının yanı sıra içerisinde demir, fosfat, çinko gibi aynı zamanda e, B grubu vitaminlerini de çok içeriyor. Ancak kırmızı eti hemen kestikten sonra tüketilmesi çok önerilmiyor. Çünkü ölüm katılığı denilen bir katılık oluşuyor. Bu da etin daha zor pişmesine ve sertliğine sebep oluyor. Kesildikten sonra mutlaka bir yirmi dört saat bekletilmelidir. Eğer bekletilmeyecekse en azından mide problemi, hazımsızlık problemi olanların hemen çok fazla tüketilmesinden yana değiliz.
Etin nasıl tüketilmesi gerektiğine açıklık getiren diyetisyen Nazlı Can Yıldırım, etin kendi yağında pişirilmesi gerektiğini ifade etti.
Pişiriyorken kavurma gibi yöntemler yerine ızgara, buharda pişirme, haşlama tercih edilebilir. Aynı zamanda da eğer mangalda pişirme yapacaksak çok kömürleşmeden hemen hemen mangaldan on beş santim uzakta olacak şekilde pişirilirse içeriğindeki vitamin gruplarının kaybedilmesini önlemiş oluruz. Aynı zamanda da et kendi yağında pişirilmeli. Ekstradan tereyağı ya da kuyruk yağı eklenmemelidir. Kurban etleri kesildikten sonra küçük parçalar halinde ya da kıyma şeklinde ayrılmalı. Küçük buzdolabı poşetlerinde muhafaza edilebilir. Kullanılacağı kadarını paketleyip o şekilde çıkartılmalı. Eğer buzdolabında saklanılacaksa eksi iki santigrat derecede korunabilir. Eğer derin dondurucudaysa daha uzun sürede eksi on sekiz santigrat olacak şekilde saklanabilir. Kullanılacağı zamansa eğer çıkarıldıktan sonra buzdolabının alt kısmında çözündürüldükten sonra hemen kullanılmalıdır. Aynı zamanda da kurban etlerini kestiğimiz tahtada meyve ve sebze kesimi yapılmamalıdır.
Kırmızı etin yanında C vitamininin alınması gerektiğini söyleyen Yıldırım, gün içerisinde iki buçuk litre suyun tüketilmesi gerektiğini ve kırk beş dakikalık yürüyüşün sindirimi kolaylaştıracağını vurguladı.
Kurban eti yüksek demir içeriğinden dolayı yanında bir C vitamini grubuyla birlikte tüketilirse demir emilimini arttıracağı için yanında mutlaka bol limonlu bir salata olabilir, bol domatesli bir salat olabilir. Aynı zamanda da bunun yanında bir kuru baklagille desteklersek bir yeşil mercimek olur. Hem tabağımızda bir e, çeşitlilik olur hem de daha fazla et tüketiminin de önüne geçmiş oluruz. Bu dönemde sakatat e, tüketimi de artıyor ama özellikle e, kalp ve damar hastalıkları, kolesterol hastalığına sahip bireylerin e, daha az tüketmesini mutlaka öneriyoruz. Yemeğin yanında gazlı içecek yerine ayran, maden suyu gibi içecekleri tercih edebiliriz. Bu dönemde özellikle şerbetli tatlılar yerine de sütlü tatlıları tercih edebiliriz. Ee, aynı zamanda gün içinde mutlaka iki buçuk üç litre suyun altına düşmemeliyiz. Kurban Bayramı döneminde et tüketimi arttığı için günde kırk beş elli dakikada olsa bir e, hafif tempoda yürüyüş bizim e, sindirim ve hazımsızlık problemlerimizin önüne geçebilir.